Öncelikle Muğla'mıza hoş geldiniz. Çok kısa ve net bir soru olacak çünkü program çok yoğun. Muğla'mıza ve ilçelerine deva olmaya mı geldiniz?
Biz Deva Partisi'nin kuralı tam 4 yıl oldu. Biz tüm Türkiye'ye deva olmak için yola çıktık. Yerel seçimlerde de hem Muğla'da Büyükşehir'de adayımız Muhsin Bey'le beraber hem de pek çok ilçemizde adaylarımızla beraber çalışıyoruz. Zaten Dalaman adayımız meslektaşınız, onu tanıştırmaya ihtiyacı duymuyorum. Hazırlanıyoruz. Şu konuda iddialıyız. Ülkeyi yönetmeye de, belediyeyi yönetmeye de en hazır parti Deva Partisi. Kadrolarla, planlarla, programlarla, her şeyle hazırız. Biz hem düzgün yönetiriz hem de ilan etmiş olduğumuz etik kurallar bildirgesi, yani ahlaki kurallar bildirgesi çerçevesinde temiz ve düzgün yönetiriz diyoruz. İddiamız bu ve yola çıktık. Tüm vatandaşlarımızın da desteğini bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına da çok selam söyleyeyim. Bütün Dalaman'a gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Fethiye, Marmaris, bu bölge komple herhalde buradan da Aydın'a devam edeceksiniz. Bütün ilçeleri gezdiniz.
Tabii sabah Seydikemer'deydik. Arkasından Fethiye, şimdi burası, şimdi Muğla merkez, oradan Aydın'a devam.
Fethiye.
Bütün ilçelere gidemiyoruz maalesef çünkü Muğla çok büyük bir il. Biliyorsunuz Muğla'nın kıyı şeridinin uzunluğu İspanya'nın Akdeniz kıyı şeridinden daha uzun. Sadece Muğla ilinin kıyı şeridi uzunluğu İspanya'nın Akdeniz şeridinden daha uzun. Çok büyük bir il. Avrupa'nın ortasına koysanız bir ülke yani aslında Muğla. Gönül arzu ediyordu ki her yerine gidelim ama vakit bu kadar yetti. Denizden geldik. Şimdi Aydın'a doğru devam ederken güzergahımız üzerindeki ilçelere uğrayıp devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.